Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda öğrendiğimiz hece ve kelimeleri okuyacağız ve onlardan cümleler oluşturacağız. Şimdi ben elmaların üzerine bu kelimeleri, bu heceleri yazdım. Bunları önce bir okuma çalışalım birlikte. Neymiş? Hep birlikte okuyalım. Lale. Ne yazıyormuş burada? Lale. Lale. Al. Evet. Birçok elmamız var burada. Elle. Elle. Önceki videomuzda bunları oluşturmuştuk sevgili çocuklar. Elle. Elle. Bakın. Evet. Devam edelim. El. Lale. El. Lale. Al. Ela. Lale. Tekrar. El. Lale. Lale. El. Allah. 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 Evet. Al. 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 Devam edelim. El. Ela. Şimdi bu kelimelerden elle, elle, ele, ele. Bakın bu elle, bu ele. Aradaki farka bakın. El, le, e, le. Evet. Şimdi bunlardan bir cümleler oluşturalım hep birlikte. Şöyle bir anlamlı cümle olsun. Önce bir insan ismi bulalım. Ne yazalım? Lale. Lale al. Evet, lale al. Bu bir cümle olabilir. Peki başka ne olabilir? Lale elle. Elle. Ne olabilir? Hemen uzatalım cümlemizi. Lale, insan ismi olan, yani bir kızdan bahsediyoruz. Lale, lale elle. Lale de bir çiçek ismi. Lale, lale, elle. Evet, bir cümle kurmuş olduk. Hadi yazalım bakalım bunu şimdi. Sizler de benimle birlikte yazın isterseniz. Lale, lale elle. Evet. Lale, lale elle. Cümle sonuna noktamızı koyduk. Her cümlenin sonuna nokta koymalıyız sevgili çocuklar. Lale, lale, elle dedik. Başka ne oluşturabiliriz bakalım. Bu sefer Ela'yı alalım. Ela, Ela, lale, el, hemen şöyle yapalım. El, ne yazabiliriz? Bir düşünelim. El, ele. Evet. Ne yazabilirmişiz? Ele, ela, lale, el, ele. Çok güzel bir cümle kurmuş olduk. Ela, lale, el, ele. Hep birlikte yazalım. Ela, lale, insan ismi olan Lale'den bahsediyoruz değil mi? Lale, el, ele. Evet, bakın cümlemin sonuna noktamı koydum. Çok güzel. 4 sözcükten oluşan bir cümle kurmuş olduk. Ela, lale, el, ele. Peki devam edelim. Kahramanımız yine Ela olsun. Ela'nın yanına ne koyalım? Ne koyalım? Bakalım. Tamam. Hemen şunu koyalım. Ela, lale, al. Ela, lale, al. Gördüğünüz gibi bir cümle oluşturduk bile. Hemen yazıyoruz. Ela, küçük harfle başlıyorum çiçek ismi olduğu için. Lale, al. Ela, lale, al. Şimdi bunu biraz daha uzatabiliriz. Şurada bir sözcük vardı. O sözcükle bunu uzatabiliriz. Hemen bakıyoruz sözcüklerimize. Bakalım. Allah, evet bakın Allah demek renk belirtiyor burada. Görüntüsüyle alakalı bir durum gözüküyor. Ela, ala, lale, al. Bakın ela, ala, lale, al. Hemen yeni cümlemizi yazalım. Aynı cümleyi uzatmış olduk. Ela, ala, lale, al. Evet. Peki devam edelim. Bir tane daha kuralım. Eli başa getirelim. El, Bakalım ne koyabiliriz yanına? Bakıyoruz sevgili çocuklar. Sizler de şöyle bir düşünün. El, ele, lale, al. Evet, çok güzel bir cümle oluşturduk. El, ele, lale, al. El, ele, lale, al. Çok güzel bir cümle oluşturduk. Hemen yazalım. Bakın buradaki el niye büyükle başladı? Cümle başı olduğu için büyükle başladı. El, ele, lale, al. Çok güzel cümleler kurduk. Daha da cümle kurabiliriz. Hep birlikte. Lale, bakalım, ala, lale, elle diyebiliriz. Bakın lale, ala, lale, elle. Evet, yine güzel bir cümle kurduk. Lale, ala, lale, elle. Yazalım. Lale, ala, lale, elle. Cümlemin sonuna noktamı koydum. İnsan ismi olduğu için ve cümle başı olduğu için büyükle başladık. Lale, ala, lale, elle. Buradaki lale de çiçek ismi olduğu için küçükle başladık. Evet, sizler de sevgili çocuklar böyle öğrendiğiniz kelimeleri bu şekilde birleştirebilirsiniz. Yeni yeni cümleler ortaya çıkarabilirsiniz bunlardan. Çok da eğlenceli ve güzel bir çalışmadır. Seçtiğiniz bir kelimeye uygun başka kelimeler bulup cümleler oluşturabiliriz. Şimdi oluşturduğumuz cümleleri hep birlikte bir kez okuyalım. Videomuzu bitirelim. Evet, hep beraber hemen okuyoruz. Lale, lale, elle. Ela, lale, el, ele. Ela, lale, al. Ela, ala, lale, al. El, ele, lale, al. Lale, ala, lale, elle. Evet, gördüğünüz üzere 6 tane cümle oluşturduk hep birlikte. Evet, umarım sizler de böyle bir çalışma deneyip eğlenerek tekrar yapma yoluna gidersiniz. Kolay gelsin.